Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz
Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
terasımıza.
Teşekkür ederiz. Sohbetimize geçiş yapacağız ama tabii ki öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Evet, ismim Emin Akyol. 1970 Sivas doğumluyum.
Sivaslıyız.
Sivaslıyız.
Güzel.
Evet.
<laughs> Sizi tanıyalım.
Demet Akyol ben de, Emin Bey'in eşiyim.
Evet.
Ben de 72 doğumluyum. İki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
<laughs> Amin.
Siz de aile şirketi olarak burada hizmet
Evet, ailece
Evet,
veriyorsunuz.
çalışıyoruz.
aynen.
Burada sadece kahve üzerine de değil, birçok şey yapabiliyoruz. Yani bitki çaylarımız var.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Hani aktardıktan ziyade değil mi, devam
Evet,
Evet,
ettirmişsiniz.
evet, evet.
Tabii merak ediyoruz buraya gelen misafirlerimiz burada ne gibi tatlar bulabiliyorlar.
Her şeyden önce Türk kahvesi.
Evet, kahvemiz olmazsa olmaz.
Bizim ana menümüz olmazsa olmaz.
evet.
İşte menengiç kahvemiz, Türk kahvemiz. İşte saray kahvesi dediğimiz bizim spesiyel bir kahvemiz var. Saray kahvesi o şu anda burada yok.
Evet.
Meyve çaylarımız var. Meyve çayları, meyvanın kendi kabuklarından özenle yapılmış. Herhangi bir içerisinde bir katkı olmadan satışa sunulan ürünler.
Kokladık. Çok
Evet,
Evet, biraz
güzel
sizin o
önce
bir kokusu var.
biraz önce
kokladınız.
Evet.
kokladınız.
İçerisinde herhangi bir esanstır, bir koku verici malzeme yoktur.
Evet.
Onun haricinde işte mesela biz burada yiyecek olarak çok fazla bir çeşit bulundurmuyoruz ama işte kurabiyemiz var. Erzurum ketesi dediğimiz ketelemiz var. Biz de bu bir teyzemize yaptırıyoruz.
Ev yapımı.
Her şey ev yapımıdır.
Evet, ama kahveleri eşinizin elleri değiyor.
Tabii ki olmazsa olmazsa olmaz yani.
<laughs> Bayan eli değiyor. <laughs> Evet, güzel.
Evet.
Bitki çaylarımız da, onu da ekleyelim.
Bitki çayları var. Evet.
Genelde, genelde değil, hepsinde organik olmasına özen gösteriyoruz. Mesela ıhlamurumuz, kuşburnumuz hepsi kaynatmadır. Diğer işte adaçayı olsun, hiç sallama çaylardan falan kullanmıyoruz.
Her şey organik.
Hepsi organik.
Özellikle kış aylarında bence
Evet.
Evet.
birebir, değil mi? Önlem alınabilir aslında hastalanmamak için.
Efendim çünkü aynı şeyleri biz de içiyoruz.
Tabii.
Yani.
Biz zaten burayı böyle iş yerinden ziyade hani evimize gelen misafirler olarak düşünüyoruz.
Evet.
Hatta müşterilerimiz de öyle diyorlar bazen.
O zaman şöyle diyelim. Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır.
40 yıl hatırı.
Evet, sizin burada bir kahve içen 40 yıl boyunca size
İnşallah öyle olur. Evet.
İnşallah.
Unutmaz inşallah.
selam veriyor mu diyelim. Öyle bağdaştıralım o zaman.
<laughs> Evet.
Biz tabii ki dikkatimizi çekti. Kahve pişirilme tarzınız da çok değişik ve güzel.
Evet.
Onu da biraz anlatabiliriz aslında.
Eşim anlatsın.
Evet, kahve seçiminde nelere dikkat ediyoruz? Sonuçta dışarıdan alıyoruz.
Evet, dibek kahvesi kullanıyoruz biz. Ve fincan içerisinde pişiriyoruz. Cezvede değil, fincanda pişiriyoruz. Telvesi üstte kalıyor. Kahve tiryakileri, hani böyle bol telveli sevenler bunu tercih ediyorlar. Ama müşterimiz istemiyorsa, hani çok telveli diyorsa cezvede yapıyoruz ama dibek kahvesi kullanıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.